Sevgili öğrenciler merhaba. Ben İnkılap Tarihi Öğretmeni Gökçe Özman. Bugünkü dersimizde sizlerle beraber Mondros Ateşkes Antlaşması ve cemiyetlerle ilgili sorular çözeceğiz. Evet, ilk sorumuzla başlayalım. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın anlaşma devletleri güvenliklerini tehdit eden bir durum olduğunda herhangi bir stratejik noktayı işgal etme hakkına sahip olacaktır. Maddesine bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Değerli öğrenciler, 30 Ekim 1918 tarihli Mondros Ateşkes Antlaşması Birinci Dünya Savaşı sonrasında Osmanlı ile imzalanan bir ateşkes olmasına rağmen Sevr Barış Antlaşması imzalanıncaya kadar bir barış antlaşması gibi işlemeye başlamıştı. Ve Mondros Ateşkes Antlaşması'yla Osmanlı fiilen sona ermeye başlamıştı. Çünkü düşman kuvvetler tarafından yurt geneli işgale açık bir hale gelmişti. İsterseniz A şıkkımızla sorumuzu çözmeye devam edelim. A seçeneği Osmanlı Devleti'nin fiilen sona ermesine zemin oluşturmuştur ifadesi biraz önce sizlerle paylaştığımız bilgiyle ve bize sunulan anlaşma maddesiyle paralellik göstermektedir. Bütün yurt topraklarının işgale açık hale gelmesi A seçeneğini doğrulamaktadır. B seçeneğine baktığımızda anlaşma devletleri işgallere yasallık kazandırmıştır ifadesi de doğrudur. Yine değerli öğrenciler, hatırlayacak olursak Wilson prensiplerinde yenilen devletlerden toprak alınmayacağına dair bir madde yer almaktaydı. Bu nedenle İtilaf devletleri de Osmanlı Devleti'ni daha önce kendi aralarında gizli paylaşım planları yaptıkları için bu sürece bir yasallık kazandırmak amacıyla böyle bir madde bırakmışlardı. Yani güvenlikleri tehdit altında oldukları için güya bu coğrafyaları işgal etmeye başlayacaklardı. Yani B seçeneğimizde bize sunulan anlaşma maddesiyle paralellik gösteren bir bilgidir. C seçeneğine baktığımızda anlaşma devletleri örgütlü bir direnişin önüne geçmişlerdir ifadesi Mondros'un belirtilen maddesinden çıkarabileceğimiz bir bilgi olmadığı gibi Örgütlü bir direniş Mondros'tan sonra başlayacak olan işgallere tepki niteliğinde ortaya çıkacaktır. Yani sonraki süreçle ilgili bir gelişmedir. Cevabımız bu doğrultuda C şıkkı oluyor arkadaşlar. D seçeneğine baktığımızda Osmanlı Devleti'nin tüm toprakları işgal tehdidi altına girmiştir. Evet, herhangi bir coğrafyadan bahsetmiyor. Güvenliğinin tehlikede olduğunu düşündüğü herhangi bir coğrafyayı işgal edebileceğini söylüyor. Ki bu da hep söylüyoruz, Osmanlı Devleti'ni açık işgal alanı haline getiren bir maddedir. Evet, diğer bir sorumuz. Bu yargıyı Mondros'un aşağıdaki maddelerinden hangisinin destekleyici nitelikte olduğu savunulabilir? Mondros Ateşkes Antlaşması Osmanlı topraklarının belli bir bölümünü değil, tümünü işgallere açık hale getirmiştir. Belirli bir coğrafyayı değil, tümünü. A seçeneğine baktığımızda boğazlar ve çevresindeki istihkam alanları itilaflarca işgal edilecektir. Evet, bir Mondros maddesidir. Fakat sadece boğazlar ve çevresinin işgaline yönelik bir maddedir. Yani bize sunulan bilgiyle paralellik gösteren bir şıkkımız değildir. B seçeneğine baktığımızda Vilayet-i Sitte'de bir karışıklık çıkarsa itilaf devletleri bu yerleri işgal edebilecektir deniliyor. Vilayet-i Sitte 6 doğu ili demekti. Yani bu maddeyle de işgal alanlarını belirli bir bölgeyle ki amaçları doğrultusunda sınırlı tutmuşlardır arkadaşlar. C seçeneğine baktığımızda itilaf devletleri güvenliklerini tehdit edici bir durum ortaya çıkarsa istedikleri herhangi bir stratejik noktayı işgal edebileceklerdir ifadesi bütün Anadolu'yu açık işgal alanı haline getirmiş, sadece bir coğrafyadan değil, demin de ifade ettiğimiz gibi yurdun tamamından bahsetmektedir. D seçeneğine baktığımızda Osmanlı Devleti İtilaf devletlerinin esirlerini serbest bırakacak, ancak İtilaf devletleri Osmanlı Devleti'nin esirlerini serbest bırakmayacaktır maddesi askeri bir unsurla ilgili maddemizdir. Yani belirli bir coğrafyanın işgalinden değil de Osmanlı Devleti'nin askerlerinin nasıl, hangi şartlarda serbest bırakılacağı ile ilgili bir maddemizdir.
Bir diğer sorumuz. İtilaf devletlerinin Mondros Ateşkes Antlaşması'nın yukarıdaki maddesiyle aşağıdakilerden hangisini amaçladıkları savunulabilir? Vilayet-i Sitte'de 6 Doğu ili, Erzurum, Van, Elazığ, Bitlis, Diyarbakır ve Sivas. Bir karışıklık çıkarsa İtilaf devletleri buraları işgal edebilecekti. Sevgili öğrenciler, bu maddeyi gördüğümüz yerde aklımıza kalıp olarak tek bir cümle gelecek. Bu maddeyle itilafların tek bir amacı vardı. Doğuda bir Ermeni devleti kurmak. Bu nedenle işgal alanlarını 6 Doğu ili ile sınırlandırmışlardı. A seçeneği Doğuda Ermeni devletin kurulmasını sağlamak verdiğimiz bilgiyle paralellik göstermektedir. Bu nedenle doğru seçeneğimizdir. B şıkkına baktığımızda Çarlık Rusya'nın sıcak denizlere inmesini engellemek ifadesi Mondros'un yukarıda verilen maddesiyle herhangi bir ilgi sunmamaktadır bize. Ki yine hatırlayacak olursak Çarlık Rusya savaş sırasında çıkan Bolşevik ihtilaliyle zor anlar yaşamış ve Rusya bu ihtilal sonrasında savaş bitmeden çekilmek zorunda kalmıştı. Evet, amacı sıcak denizlere inmekti fakat itilafların müttefiğiydi. Savaştan çekilmek zorunda kalmıştı. C seçeneğine baktığımızda Osmanlı'nın savaştan çekilmesini sağlamak. Savaşın başında itilafların amaçlarından biri de buydu. Cepheleri açmalarındaki amaçların başında gelmekteydi. Fakat Vilayet-i Sitte ile ilgili maddemiz Mondros Ateşkes Antlaşması'nda yer alan bir madde olup Mondros Ateşkes Antlaşması da savaşı bitiren ateşkesimiz olduğu için Osmanlı Devleti zaten savaştan yenik bir devlet olarak çıktığı için bu bilgimiz de doğru değildir bize verilen bilgi doğrultusunda. D seçeneğine baktığımızda Osmanlı Devleti'ni savunma gücünden yoksun bırakmak. Evet, Osmanlı'yı savunma gücünden yoksun bırakmak için ordu terhis edildi. Belirli sayıda sınırlı tutuldu. Fakat Vilayet-i Sitte'deki tek amaç, daha doğrusu Vilayet-i Sitte'de bir karışıklık çıkarsa burasının işgal edilebileceğinin gündeme gelmesindeki tek bir amaç bu coğrafyada itilafların bir Ermeni devleti kurulmasını istemeleriydi. Evet, <clears throat> bir diğer sorumuz. <clears throat> Mondros Ateşkes Antlaşması'nın aşağıdaki maddelerinden hangisi İtilaf devletlerinin yapacakları işgallere karşı oluşabilecek direnişi önlemeyi amaçladıklarına kanıt olarak gösterilemez? Ülke genelinde itilaflar işgal faaliyetlerine başlamış. Doğal olarak vatansever insanlar bu işgallere tepki faaliyetinde bulunmaya başlayacaklar. Mondros'ta da arkadaşlar işgallerine engel olabilecek olayları ortadan kaldırmak için maddelere yer vereceklerdi. A seçeneğine baktığımızda ulaşım ve haberleşme istasyonları itilaf devletlerine bırakılacaktır ifadesi oluşabilecek bir direnişi itilaflar tarafından önlenmeye çalışıldığının göstergesidir. B seçeneğine baktığımızda sınırların denetlenmesi ve iç güvenliğin sağlanması dışındaki Osmanlı birlikleri terhis edilecek maddesi de yine oluşabilecek bir direnişi önlemeye yönelik bir maddemizdir arkadaşlar. C seçeneğine baktığımızda yeraltı ve yerüstü kaynakları İtilaf devletlerine bırakılacaktır ifadesi. Evet, bir Mondros Ateşkes Antlaşması maddesidir. Fakat İtilaf devletlerinin bir direnişi önlemeye yönelik anlaşmaya bıraktıkları bir madde değildir. Amaç Osmanlı'nın ekonomik hayatını biraz daha kontrol altında tutmaktı. D seçeneğine baktığımızda İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede gördükleri herhangi bir stratejik bölgeyi işgal edebilecekler İfadesi de yine ulusal bir direnişi önlemeye yönelik faaliyetti. Olur ki orada bir karışıklık çıkarsa işgal edebileceklerini bu maddeyle belirtiyorlardı. Evet, bir diğer sorumuz. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasında görülen direniş cemiyetlerinin kurulması, Kuvayi Milliye Birliklerinin kurulması, Mustafa Kemal'in Anadolu'ya geçmesi gibi gelişmeler yukarıdakilerden hangilerini kolaylaştırıcı etkenlerdendir? Sevgili öğrenciler, başlayan işgal faaliyetleri sonrasında vatansever insanlarımız tabii ki direniş faaliyetlerine başladılar. İşgallere tepki göstermeye başladılar. Öncelikle yurt genelinde bölgesel bağımsızlığı sağlamayı hedefleyen cemiyetleri kurdular. Daha sonra milis güçler dediğimiz gönüllü birliklerden oluşan Kuvayi Milliye Birliklerini oluşturdular. Ve nihayetinde Mustafa Kemal Anadolu'ya geçerek milli mücadele hazırlıklarını başlatmıştı. Birinci öncülümüz işgallerin yavaşlaması. Evet, yapılan bu faaliyetler düşman işgallerini az da olsa yavaşlatmıştı. Ulusal bağımsızlığın gerçekleşmesi, demin de açıklarken sunduğumuz bilgi doğrultusunda her ne kadar bulundukları bölgenin bağımsızlığını hedefledilerse de yurt genelinde direniş cemiyetleri kurulduğu için arkadaşlar amaç bağımsızlığın gerçekleştirilmesi, düşman işgaline gösterilen bir tepkiydi.
Direnişin sistemli hale gelmesi de yine paragrafımızdan, daha doğrusu bize verilen öncüllerden ulaşabileceğimiz bir bilgidir. Önce cemiyetler kuruldu, sonra Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturuldu, gönüllü birlikler ve nihayetinde Mustafa Kemal Samsun'a çıkarak orada kongreler düzenleyerek milli mücadele çalışmalarını başlattı. Üç öncülümüz de bize verilen bilgiden çıkarılabilen bilgilerdir arkadaşlar. Evet, bir diğer sorumuz Ateşkes Antlaşması sonrasında yurt genelinde kurulan milli cemiyetlerle alakalı. İşgaller başlamıştı, İnsanlar bulundukları bölgelerde, illerde işgallere tepki göstermişler ve işgallere tepki olarak cemiyetler oluşturmuşlardı. Ulusal cemiyetler, milli cemiyetler ortaya çıkmıştı. Trakya Paşaeli Cemiyeti, Trabzon Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Kilikyalılar Cemiyeti, Milli Kongre Cemiyeti, İzmir Reddi İlhak Cemiyeti, İzmir Müdafaa Hukuk Cemiyeti, Anadolu Kadınları Müdafaa Hukuk Cemiyeti, aynı zamanda Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti bu cemiyetler arasında sayabileceğimiz direniş cemiyetleri arasındadır arkadaşlar. Bu cemiyetlerin amacı bölgesel bağımsızlıktı. İşgallere karşı ilk tepkiydi diyerekten sorumuzun çözümüne başlayalım. Ulusal cemiyetler Türklerin işgallere karşı direnme bilincini açığa çıkarmıştır. Birbirinden habersiz olan ve bölgelerinin kurtuluşunu amaçlayan bu cemiyetlerin meydana getirdikleri Kuvayi Milliye Teşkilatları ulusal bilincin açığa çıkmasını ilk belirtileri olmuştur. Bu durum diyor, yargılarından hangilerine kanıt oluşturmaz? Sevgili öğrenciler, milli cemiyetler ulusal bilincin oluşmasını sağlamıştır. Bölgesel amaçla ortaya çıkıyor ama bu direniş cemiyetlerinin neredeyse yurt genelinde ortaya çıktığını biliyor olmamız bu seçeneğimizi doğrulamaktadır. İşgallere ilk tepki hükümet vasıtasıyla ortaya konmuştur. Maalesef doğru bir bilgi değildir. O dönemde İstanbul işgal altındaydı ve İstanbul hükümeti işgallere karşı herhangi bir tepki göstermemekteydi. Yani teslimiyetçi bir politika sergilemekteydi. Üçüncü öncülümüz, direnişler Osmanlı yönetimini uluslararası politikada güçlendirmiştir. Ülke işgal altındayken, Osmanlı Devleti zor anlar yaşarken uluslararası politikada da başarılı adımlar atılması o süreç için pek de mümkün değildi arkadaşlar. Yani kanıt oluşturamayacak olan şıklarımız 2 ve 3.
Bir diğer sorumuz. Bu faaliyetler dikkate alındığında Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk Cemiyeti'nin yaptığı çalışmalardan bazıları şunlardır. Bölgede nüfus sayımı yapmış, yayınlar ile halkı bilinçlendirmiş, Trabzon Muhafazai Hukuk Cemiyeti ile Erzurum Kongresi'ni toplamıştır. Sevgili öğrenciler, o dönemde evet milli cemiyetlerimiz arasında yer almakla beraber özellikle doğuda nüfusun biz Türklere ait olduğunu ispatlamak amacıyla faaliyetlerde bulunan, mücadeleleriyle ön plana çıkan bir cemiyetimizdir. A seçeneğine baktığımızda çok yönlü mücadele etmiştir. Doğru. Bir taraftan nüfus sayımı yapmış, bir taraftan basın yayını kullanmış, diğer taraftan ise kongreler toplamıştır. Yani çok yönlü bir mücadele içerisinde bulunmuştur. B ve C seçeneğine baktığımızda kamuoyu oluşturmaya çalışmıştır. Basından faydalanmıştır. Evet, basın yayın organlarını kullanarak halkı bilinçlendirmiş, yani bir kamuoyu oluşturmayı hedeflemiş. Aynı zamanda da basının milli mücadele üzerindeki etkisinden de faydalanmıştır. Ulusal sınırlar belirlenmiştir ifadesi arkadaşlar bize verilen öncüllü bilgilerden ulaşabileceğimiz bir bilgi değildir. Ki hatırlayacak olursak ulusal sınırlardan ilk defa Erzurum Kongresi'nde bahsedilmişti. İlk defa Erzurum Kongresi'nde bahsedilmiş ve bu ulusal sınırların kastedildiği coğrafyanın neresi olduğu hakkındaki bilgiler de ilk defa Misak-ı Milli'de sunulmuştu arkadaşlar. Misak-ı Milli'de sunulmuştu. Yani D seçeneğimiz doğru değildir. Bir diğer sorumuz. Müdafaa Hukuk Derneklerinin bu özellikleri ilkelerinden hangilerini benimsediklerinin göstergesidir? İşgallere karşı kurulmaları, savundukları bölgelerin Türklüğünü ispata çalışmaları. Değerli öğrenciler, ülke işgallerine karşı kurulmuş olmaları bağımsızlık düşüncesiyle hareket ettiklerinin göstergesidir. Bulundukları bölgenin Türklüğünü ispatlamaya çalışmaları da yine milliyetçilik düşüncesiyle hareket ettiklerinin bir kanıtıdır. Arkadaşlar, ülke işgal altındayken çağdaşlaşmak adına herhangi bir faaliyetin yapılması o dönem için pek de mümkün değildir ki bize verilen öncüllerden de çağdaşlıkla ilgili bir bilgiye ulaşmamız mümkün değil. Yani 1 ve 2 bağımsızlık ve milliyetçilik düşüncesini benimseyerek hareket ettiklerinin kanıtıdır.
Evet, Aslı öğretmenin sorduğu bu soruya aşağıdaki öğrencilerden hangisi yanlış cevap vermiştir? Aslı öğretmen sınıfta öğrencilerine Mondros Mütarekesi'nden sonra Anadolu'da yararlı ve zararlı cemiyetler kurulmuştur. Zararlı cemiyetler azınlıkların ve Türklerin kurduğu cemiyetler olarak ikiye ayrılmıştır şeklinde bir bilgi vererek öğrencilerden azınlıkların kurduğu cemiyetlerin hangileri olduğunu sormuştur. Değerli öğrenciler, milli cemiyetler evet kuruldu dedik ama maalesef o dönemde milli varlığa düşman cemiyetler de ortaya çıkmaya başlamıştı. Milli varlığa düşman cemiyetlerimiz ülkede yaşayan azınlıklar ve Türkler tarafından ortaya çıkmaya başlamıştı. Sulh-u Selamet Osmaniye Fırkası, İngiliz Muhipler Cemiyeti, Wilson Prensipleri Cemiyeti, İslam Teali Cemiyeti, Kürt Teali Cemiyeti, Hürriyet ve İtilaf Fırkası kurulan zararlı cemiyetlere örnek gösterilebilir. Azınlıkların kurduğu cemiyetlerden bahsedecek olursak, o dönemde Osmanlı'ya çok zor anlar yaşatan iki önemli azınlık grup vardı. Biri Rumlar, diğeri ise Ermenilerdi sevgili arkadaşlar. Rumlarla batıda, Ermenilerle doğuda mücadele etmekteydik. Ve bunların temel amacı kendi bağımsızlıklarını oluşturmak, bağımsız devletlerini kurmaktı. Evet, Yahudiler de bu amaçla harekete geçip Osmanlı'ya zor anlar yaşatacak. Fakat Osmanlı en fazla batıda Rumlarla, doğuda Ermenilerle uğraşmak zorunda kalacaktı. Sorumuzda bizden Osmanlı'ya karşı, Osmanlı'nın işgal faaliyetleri sırasında daha doğrusu kurulan ama azınlıklar tarafından kurulan zararlı cemiyetler sorulmuştu. İngiliz Muhipler Cemiyeti bir zararlı cemiyettir fakat azınlıklar tarafından kurulan zararlı cemiyet değildir. İngiliz mandasını isteyenlerin kurduğu zararlı bir cemiyettir. B seçeneğine baktığımızda Mavri Mira Cemiyeti bir azınlık cemiyetidir. Rumlar tarafından kurulmuştur. C seçeneğine baktığımızda Etnik Etarya bir azınlık cemiyetidir. Yine Rumlar tarafından kurulmuştur. D seçeneğine baktığımızda Taşnak ve Hınçak Cemiyeti bir azınlık cemiyetidir. Ermeniler tarafından kurulmuştur.
Tekrar hatırlayacak olursak bu azınlık cemiyetlerin amacı kendi bağımsızlıklarını kurmaktı. Özellikle de Mavri Mira'nın daha genel bir amacı vardı. Megalo İdea. Bunu unutmayalım arkadaşlar. Megalo İdea'daki amaçları Büyük Bizans'ı canlandırmaktı. Etnik Etarya da bu amacı taşıdığı için zamanla Mavri Mira'nın çalışmalarına destek verdi ve onun bünyesinde tek bir cemiyetmiş gibi çalışmalarını sürdürdü. Evet sevgili öğrenciler, bugünkü dersimizi burada sonlandırıyoruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın, finalle kalın.